Bak yeni film. Kiraladığım araba. Kiraladığım arabadaki detaylar görüldüğü gibi elden teslim. Cumartesi günü on bir Eylül, önde bir şey varmış. Onu bana bildirdiler. Onun dışında görüntüde gördüğünüz gibi her şey. Bütün detaylarıyla bu video her şeyi ortada. Arkadaki şeyler, noktalar, bütün detaylar. Buradan da bakalım. Evet, Salih böyle yoğun. Habire iş.
Hayır. <laughs>
İstanbul'a geldi. Kız Kulesi arkasında yine iş. Bak bir daha bak.
Selfie yap hadi.
Tamam.
Hangisi? Nereden çektin? Nereden çektin? Ya başta geçsen şuradan çek. Abla gelsene. Gelemiyorum da. Bir de Tamam. Bir tane çek böyle.
Ya öyle çeksin.
Evet, bir de böyle bir açıdan yakaladım. Bu açıdan da güzel. Galata severlere gelsin bu açıdan. Beyoğlu göz acil yazıyor bir de burada bak, eski. O da burada bir yer. Avusturya Hastanesi. Köşe binaya bayıldım yani.
Her gün sabah aynı şeyi yapıyor.
Ne yapıyor peki her gün aynı hareket?
Böyle çöpten ekmek almış yiyormuş gibi hareket ediyor.
Peki siz para veriyor musunuz her gün?
Ne?
Her gün para veriyor musunuz adama?
Kim? Biz. Ben vermiyorum bir şey. Çünkü her gün aynı şeyi yapıyor. Sahtekarlığı yapıyor.
Dur oğlum yavaş.
Oyuncakçı nerede?
Burası da Bankalar Caddesi. Göktaş, Bankalar Caddesi sizin T U İ buradaydı.
Ne?
Banka.
Baba.
Gel buraya, gel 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 buraya.
Gelin.
Tam durmak istedim.
Nereye gideceksiniz?
Bir yere gitmeyeceğiz, sizi takip ediyoruz beyefendi. Oyuncakçı diye tutturdu ya birisi.
Şimdi oyuncakçıya gidiyoruz.
Ama görmedim ben.
Evet, bu bina da muhteşem bir bina. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası İstanbul Bankalar Caddesi'nde yer alıyor. İstanbul Şubesi Merkez Bankası. İşte budur bina. Bu Bankalar Caddesi'nde ciddi ciddi <laughs> ard arda yan yana muhteşem eski binalar var. Soğut Galata da buradaymış. Çok fıstık leziz bir caddedir burası. Özellikle bu merdivenler.
Ama anneciğim
Bir de bu Bankalar Caddesi'nde çok güzel bir han gördüm. Adı da neymiş? Bakın. Ankara Han. Six pack'ten nasıl yapıyor anlamıyorum ya vallahi. Six pack, six pack geziyor bazı erkekler. Ben hayatta o hali alamam. Bakın ben hala göbek. Böyle bir han denk geldi. Değişik. Ne alaka? Kel alaka, kel alaka şeyler de var. Ama ve lakin hanın esas güzelliği. Eski kaç yıl bu? kırk beş civarı olsa gerek. Değil mi Salihçe? Ne güzel oğlum. Oh, mis gibi. İstanbul. Ve karşısı Taksim'in ilerisi işte biraz daha. Yukarısı Taksim ama yukarıda Marmara Otel. Bu değil mi?
Evet, nasıl yaptın bunları?
Süzer.
Orası, orası, orası şey, eee, sarayın alt, alt, altlarının şeyi.
Ha evet doğru.
Avcının
Burası da İnönü Stadyumu. Güzel balık eğitim şehri var. Burası da Dolmabahçe Sarayı.
Zaten biri geldi.
Değil mi? Ben de aman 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 aman.
Evet, Dolmabahçe Sarayı da burada.
Ay zahmet etme.
Ya abi bak ne dedim sana ya, yapma Allah aşkına ya.
Gel buraya yanıma otur.
İşte.
Evet, Kız Kulesi'ni de böyle yakından görme şansımız oldu. Sağ olsun Metin Beyler. Kız Kulesi'nin dibine kadar yine geldik yıllar sonra. Bayağı bir tadilat görmüş.
Ya hala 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 yine yapılıyor. Sen talit yapılıyor.
Evet, tam böyle etrafında döndük.
Bak burayı, burayı ben yaptırdım. Motor benim motora göre şu taş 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 şey lastik üç tane dört tane lastiğin olduğu yeri.
Nereye? Ha. Vay be.
Oraya çalıştığınız zaman motor benim oraya denk geliyor.
Alo. Alo.
Muhteşem.
Tamam, haberleşiriz o zaman. Görüşürüz, kolay gelsin sana. Benim seni almasın hanım hanımım ya. Tamam. Bizler enerjimizi gönderiyoruz. Tamam. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Oh ne güzel.
Hoşça kal. Sağ olun.
Muhteşem. Kız Kulesi. Aşkım kaçırıyorsun vallahi.
En güzel yerlere kaçırıyorsun sen.
Ben hissede hissede etrafından bir geçmişim. Ama kayda aldık. Sen de izlersin.
Boğaz'dan
Böyle bir keyif var mı ya? Kız Kulesi'nin dibinden böyle oh. Tam bir kavis yaptık. Rüya gibi. Sağ olsun Metin Beyler.
Gör, gördün mü kız kulesini?
Kulesi mi?
Ha nerede kız kulesi?
Ne gör?
Daha orada. Ha orada değil abicim, burada burada. Yapma abi ya.
Ay uyumuş ya.
Önümde önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Ay bu ara şey gelsin, şey gelsin.
Ne oldu?
Uyumuş uyumuş bu. Gelmiş yanıma uyumuştur. Fotoğrafını çekmem lazım.
Ha, sen onun şeyindesin. Evet, İbrahim Bey. Metin Bey ile birlikte İbrahim Bey şey yaptı. Bizim kaptanımızdı. Serşen de arkada uyuyor. <coughs> Bıyıksızla geldik. Bunun adı Bıyıksız. Bütün turu attık güzel güzel. Şimdi Karaköy'e doğru. İskele Sancak. <laughs> Böyle bir keyfi yok tabii ki. Galata karşımıza, gün batıyor İstanbul'da. İstanbul'da günü batırıyoruz. Muhteşem. İstanbul. Dalgalar, martılar. Tadından yenmez.
Evet, siz de tadına varın İstanbul'un. Şöyle gün batımı, şöyle Sarayburnu'na da bakalım. Topkapı Sarayı. Yedi Tepeli İstanbul. Galata Kulesi. Ve güneş batıyor. Tadından yenmez buraların. In the place to be. <laughs> Evet, İstanbul turu yavaş yavaş sona doğru geliyor. Karaköy'de iniyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar. Yine bekleriz. Öpüldünüz. Abone olun, yorum yapın. Bir şey yapın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Evet, bıyıklı gitti. Bizi gezdirdi. Döndü yerine.